Oral Gaming'in yeni bir videosuyla karşınızdayız beyler. Takipçilerle arena oynuyoruz. Yanında Oç var. Üyeler Lektil'a üye olanlarla arena giriyoruz beyler. Videoya geçmeden önce yeni gelen güncellemeden bahsedeyim beyler. Evoli güncellemesi YouTube'a yeni geldi, Evoli güncellemesi. Like artı yorum atın. Sevdiğiniz, hoşlandığınız bir kız bir saat içinde Instagram'dan cevap atacak. Aşkım seni çok özledim, sana geri dönmek istiyorum. Yazmazsa orospu evladıyım, yorumlarda ana avrat küfür edin. İzleyicilerle tanıştıracağım sizi. Alo beyler, videodayız. Selam verin videoya.
Selamünaleyküm. Sopalı oynayacağım lan.
Oğlum bak o sopalıyı sal, sikerim sen ha. O sopalıyı aldığını görmeyeyim amına koyayım senin ha. Şşş.
Kar, bak zararsız kar zararlı oldu abi.
Oğlum o sopalıyı alma, ben alacağım amına koyayım ha. Banlamayın da.
Sopalı benim amına koyayım ya.
Oğlum
Lan sopalı bende oğlum, boş yapmayın amına koyayım bak.
Baltalı oyna, sopalı bende.
Lan sopalı bende oğlum, bende sopalı, boş yapmayın.
Oğlum ya baltalı oyna, bana ne amına koyayım ya. Sopalı bende.
Lan sopalı bende amına koyayım bak, aldığını görmeyeyim, oyunu bozarım.
Oğlum baltalı oynayacaksın lan.
Siktir it, baltalı oyna oğlum ya. Sopalı biz oynayacağız.
Lan sopalı ban yok, almak yok, götten sikerim bak sizi. Başlıyorum hadi başlıyorum.
Oğlum bak alacağım.
Al be.
Abi banlarlarsa harbi sikeceğim amına koyayım ha. Lan oğlum mal mı oğlum bunlar amına koyayım, sopalıyı banlıyorlar. Abi Kur'an çarpsın bunlarda gram akıl yok amına koyayım ya. Lan ne alacağım oğlum?
Oy ayı al. Ayı al.
Ayı çekeyim mi? Bekle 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 bir. Lan amını siktiklerim, sopalıyı niye banlıyorsunuz? Amına koyduklarım. Mal mısınız lan siz alo?
Oğlum baltalı al, baltalı alo.
Kes lan.
Lan sopalıyı banlamadın. Kim banladı onu, dur dur tespit edeceğim bekle.
Ben banladım, ben banladım, var mı?
Tespit edeceğim.
Bekleyin oğlum bekleyin, ayıyla nasıl sikiyorum siz, bekleyin. Beyler videoya girerken üyeleri okuyayım size. Yeni üyeler geldi. Alfa, kadın döven annesi hariç geri geldi. Zenit, Kabız Deja, Lil Hezeus, ORALGAMİNG, Diş, Dislek, Disleksi hastası. Oğlum aptal aptal isimlerle gelmeyin bak. Mayon, Mayon Nols. Lan oğlum mal mısın oğlum? Türkçe bir şey koysana şuraya. Mayon Nasi, Kerem Benli, Johnny Sins Bura.
Evren.
Evren yok ya bu sefer. Ezeryer Bardak. O ne oğlum, sen cidden o isim yoktur herhalde ya sende. Ezeryer Bardak gerçek adın değildir inşallah amına koyayım senin. Bir de otuz bir kral gelmiş. İyi olmuş. Teşekkür ediyoruz hepsine.
Evren.
Evren yok ya.
Niye?
Evren üye oğlum zaten.
Ama Evren. Evren yok mu?
Lan yok amına koyayım yok. Şimdi ne alacağım? Ee, zafiyet var, yıldırım darbeleri var. Of, yıldırım darbeleri.
Hadi bir şey
Zafiyet, yıldırım darbeleri, ölüm dokunuşu. Bak ölüm dokunuşu. İsmi bile çekti beni. Arenanın sefilleri geri döndü oğlum. Arenanın sefilleri geri döndü. Hadi gelin. Lan gelin artık, oynamayı da biliyorum amına koyayım. Ne yapacaksınız oğlum hadi. Gel. Gel hadi takipçi.
Oyna oyna. Oyna bırakma onu bırakma. Bırakma onu bırakma. Ya bırakma oğlum.
Şu.
Tamam buna gel. Goleme gel, goleme gel, goleme gel, goleme gel. Bırakma onu, bırakma onu. Al golemi, al golemi, al golemi. Al. Güzel. Gel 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 gel. Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Ya bak mal mal hareketler yapma oğlum. İnşallah şey açmazlar ha, iyi açmazlar takipçiler. Aa!
Açarsa kim olduğunu biliyoruz ya.
Ne oldu oğlum, ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Kesiyordunuz yani hadi. Oğlum sen niye o çar aldın Allah aşkına ya? Ne oldu oğlum buna nere? Oral kendini niye aldın? Oğlum bak senin amını sikerim bak. S P Y X Q. Tam bir topsun ORALGAMİNG. Lan amını sikerim oğlum bak adam akıllı şeyler yazın şuraya. Abi bak görüyorsunuz değil mi takipçileri? Lan şuraya güzel güzel şeyler yazacağına bak bak ne yazıyorlar bak. Ananın kafasına domates atacağım. Kafana domates atacağım. Ananı yiyeceğim. Amına soktum o aptalları sizi.
Abi affetme affetme.
Lan ne affedeceğim oğlum amına koyayım. Yorumlara yazıyordunuz yani. Yok kötü oynuyorsun. Bok gibi oynuyorsun. Yarram gibi oynuyorsun. Hadi gelin amına koyayım. Gelin izleyiciler çektim. Bakalım ben mi daha iyi oynuyorum, izleyiciler mi daha iyi oynuyor. Al kanka bunu. Yardım! Dal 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 dal. Dal. Abi dal keseriz şuna bak oyna. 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 Makas oyna makas oyna. Vur! Vur! Abi ölme ölme. Ölme ben alacağım onu ölme. Ölme. Gel. Ne oldu oğlum ne oldu? Benimle dalga geçiyordunuz amına koyayım. Hadi öldürün beni. Ne oldu oğlum ne oldu?
Domates. Lan kafam domates atıyorum.
Nasıl atıyor oğlum?
E basıyorum. <laughs>
Yok ORALGAMİNG kötü oynuyor. Oynamayı bilmiyor. LoL'ü bırak bir daha oynama. Lan ne oldu oğlum hadi izleyicileri çektim hadi öldürün beni amına koyayım hadi. Oğlum Sihirdar Vadisi'nde kötü olabiliriz ama arenada.
Oğlum biz harbi iyi oynuyoruz he.
Şu arenada bak Faker. Arenada Faker'i çağır. Beni kessin şurada. Ben oyunu bırakıyorum amına koyayım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Entropi kudreti. Sevmedim ismini. Kara çelik pençe. Kara çelik pençeyi yani pençe atıyor. Yankı.
Aa senin arkada pençe var.
Onu mu alayım?
Ha.
Kara çelik pençe aldım.
Ne dalıyoruz?
Anan elimde Oral.
Tepegöz
Bak ananı sikerim senin. Ş P Shadow. Ah! S P X Q geldi. Gel gel gel. Gel. O bana laf atıyordu gel. Oyna ona oyna ona. Oyna ona geliyorum geliyorum. Dur canımı çekeceğim. Hadi ölme.
Abi dayan sen.
Oo! Oo! S P X Q.
Öleceğim.
Ne oldu oğlum ne oldu amına koyayım hadi gel. Gel sen de gel gel. Gel. Hadi. Hadi oğlum hadi gel al beni hadi.
Orta.
Ah. Ah ölüyorum ah. Ah ölüyorum. Ah. Lan ne oldu oğlum? Ne oldu? Buna koyduklarım. Ne oldu? Oğlum ben dedim ben bu oyunu iyi oynuyorum amına koyayım. Arena. Lan arenada isterse şuraya on kişi toplasın. Hepsini keserim tek başıma amına koyayım.
Harbi he.
Bütün tuşlara basıyorsun. Lan sen de bas amına koyayım hadi sen de bas. Benim gibi oyna. Alo bana bir tane item söylesene.
Ayıya göre mi?
Ha.
Şimdi ayı ne alır?
Şöyle ayıya göre bir item söylesene bana.
Savaş beyni kan zırhı.
Ne?
Savaş beynin kan zırhı.
Ya Kur'an çarpsın sen boş boş şey. Lan yanlışlıkla aldım ya. Dur dur iptal edeceğim.
İptal edebiliyorsun.
Üçlü kuvvet, sterak, karabalta hangisini alayım?
Of, üçlü kuvvet.
Yemin et.
Ha, bir tane kuvvetin olacağına üç tane olsun işte.
Harbi iyi dedin ha onu. Oğlum bak bu izleyicileri harbi sikeceğim amına koyayım lan. Şuraya bir tane düzgün şey yazın düzgün. Oral'ın anne, Oral annenin selamı var, selamını getirmeye geliyoruz. Bekle ben senin o götünü nasıl sikeceğim şimdi, bekle sen. Şimdi şövalye geldi. Şövalyeyi oynayabiliriz ya burada. Abi ne oluyor alo? Ya Kur'an çarpsın ilaçla.
Oğlum.
Ya.
Ya. Tamam ya tamam. Oğlum tek attı ya.
Ya şu ilaçlı İskenderli muz. Amını siktimin İskenderli muzu. Abi İskenderli muz hile açtı. Kur'an çarpsın orada hile açtı. Bir şey yaptı amına koyayım tek attı ya. Ayı nasıl tek yer oğlum yoksa yiyemez ki. Nasıl da öldü oç. Ya böyle izleyicilerin harbi ben sikeceğim artık böyle izleyicilere ha. Şimdi yağlı ekmek geldi. Ee, ayıya yağlı ekmek yedirirsek güçlenir. Ayı oynuyor.
<laughs>
İntikam geldi. Rakipten intikam alacaksın yani. Öldüğün kişilerden intikam alırsın. Az önce neye öldük? O dönene. Almayacağım. Roket eller havaya. Yok ya kalsın. Bir tane zar atacağım. Baştan sona ilk vuruş ve kara hasat. Abi yağlı ekmek yiyeceğim galiba ya. Tamam yağlı ekmeğimi çekeyim kanka ben bir tane. Ayıya vereyim güçlensin. Level hilesi atacağım. Bak öyle bir şey yap sen nasıl sikiyorum oyun sonu. Bekle sen bekle. Mental. Bekle sen mental.
Oğlum bak bunları almamız lazım.
Tamam oyna oyna.
Al al al.
Oyna. Oyna. Ölüyorum. Can çekeceğim. Oyna bana oyna bana oyna. Aa, aa, hadi. Hadi kes bizi hadi. Hadi. Ne oldu oğlum?
Hadi lan.
Ne oldu hani sikiyordun hadi. Oğlum skoruma bak lan alo.
Hayır gel bir şey deneyeceğim.
Hangi itemi çekeyim? Bir tane item söylesene bana.
Mouse.
Ben şunu alıyordum hep de. Alsam ya.
Alkan süre bitiyor. Oğlum mal mısın ya?
Lan alamadım ya.
Bu salağa ne oldu? Bak bu sete örnek. Laf attı o kadar.
Yemin et. Kanka o isimle amına koyayım. Gel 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 gel. Abi bana dalıyor bana dalıyor bana dalıyor. Alo bana dalıyor.
Gel buna gel.
Oyna buna. Oyna oyna. Ya o amına koydum bu salağı ya. İlaçmış oğlum işte ya. Lan item alsam Kur'an çarpsın alırdım onu ya. Kaldır beni. Bekle can çekmek için ben.
Lan öldüm ya. Kan sen de hadi. Vur ona.
Bekle can çekeceğim bekle. Tamam ben alırım bunu. Abi yine açtı bak yeniden canlanıyor ya. Hadi.
Hadi.
Ya sikerim oğlum yine açtı ya. Mal mısın oğlum sen amına koyayım? Ya Kur'an çarpsın hile açtı bak şunu çek oyun sonu. Bekle sen bekle bekle. Ben herkesin oyun sonu hakkından geleceğim. Bekleyin oğlum siz bekleyin. Hilenizi açın amına koyayım bekleyin siz. Mutlak sömürü, hareket hızı. Lan mutlak sömürü ya. Prizmatimi çekeyim mi lan? Şimdi Risko bıçağı, ayı bıçak kullanmaz. Kinjo jitlesi, ismini sevmedim. Ateşbazın pelerine. Ateşbazın pelerini alacağım ya. Tamam bunları alırız ya.
Hayır hayır hayır. hayır.
Abi bana daldı, bana daldı, bana daldı. Gel buna, gel buna, gel buna, gel buna, gel buna. Oyna buna, oyna buna. Ölme.
Hadi alırsın.
Oğlum hadi. Gel. Bak hile açma oğlum, hile açma bak hocam ne oğlum?
Alırsın alırsın.
Hadi lan, hadi, hadi, hadi ayı, hadi ayı.
Red.
Hadi ayı.
Aa! Gel gel. Gel. Alo. Ya oğlum nasıl öldüm ya? Ya Kur'an çarpsın hile ya.
Oğlum beni alın lan.
Hadi al şu eli, al şu eli. Al şu eli oğlum, hadi alırsın lan hadi.
Oğlum almam lazım.
Oğlum sen alırsın hadi hadi. Hadi lan hadi.
Alırım alıyor.
Kanka hadi Allah aşkına al şu eli ya. Helal lan sana. Helal lan sana. Ne oldu oğlum, ne oldu? Abi bu ne amına koyayım, bu olay ne, ben bu olayı anlamadım ya. Ha? Tamam dal şuna, dal şuna, dal şuna.
Ne oldu ben
Dal ortadakine dal. Abi dalsanıza şuna. Oğlum mal mısın siz, nereye gidiyorsunuz ya? Yarra yedin oğlum sen Oral. Götüne yarrak istiyor ya. Vallahi götüne yarrak. on bir A sınıfına Keno ve Onur'a selamlar buradan. Keno ve Onur selamlar.
İsimler geldi.
Abi Keno ne Allah aşkına, çocuğun iş, inşallah ismi Keno değildir amına koyayım ya. Lan Keno diye isim mi olur oğlum o? Hangi aile o ismi koyar amına koyayım çocuğuna? Şimdi Palyaço Koleji geldi. Ölümcül tempo ve yenilmez kazanırsın. Hangisini alayım?
Ölümcül tempo ve yenilmez.
Flex denen yarrak kafalı yavşağa selam olsun. Flex. Abi bu çocukların inşallah ismi gerçek ismi Flex değildir ha. Amına koyayım Flex diye isim mi olur oğlum? Düşsen okula gidiyorsun çocuğun adı Flex amına koyayım. Abi bak hile hile, yemin ederim hile geliyor. Yemin ederim hile geliyor alo. Can çekeceğim.
Abi bu ne ya?
Gel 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 alırız bunları ya gel. Alo.
Oğlum alo ölüyorum.
Lan hile hile.
Lan ölüyorum ölüyorum.
Lan hile oğlum amına koyayım.
Kaç kaç. Kaç kaç. Oğlum yenildik ya.
Ya ne yapacağım?
Ya oğlum bu ne bu ne?
Ya amına koyayım nasıl ölüyorsun oğlum ya? Abi nasıl ölüyorsun ya?
Lan tek atla lan.
Kanka sen niye onu aldın ki Allah aşkına, niye onu aldın? Söylesene bana. Abi bana bir item söylesene.
Bekle bekle.
Şşş, öyle bir item söyle ki adamlar bir daha öldüremesin beni.
Tamam söylüyorum lan.
Ha.
Şahbaz. Şahbaz şahbaz.
Bu mu?
<laughs>
Ya Kur'an çarpsın trollüyor ya. Allah belanı versin oğlum, sen niye inandım ya?
Oğlum bana tek atıyor bak.
Bizim canımız kaç? Bak dönene dalacağız, dönene dalacağız direkt, tamam mı?
Ha.
Şşş. Dönen, dönen, dönen. Daldım. Oyna, hadi. Ya yine açmayın.
Ya oğlum nasıl yedin?
Amına koyayım oğlum. Ulan Kur'an çarpsın yine oğlum ya. Abi öyle bir şey mi var Allah aşkına ya?
Abi tek yedin sen.
Bizim canımız kaç?
Abi niye böyle olduk ya? Lan sen nasıl tek yedin oğlum? Abi bak eğleniyoruz yenilirsin.
Abi eğleneceğiz. Abi öldürecekler ya. Oğlum ne yapacağız alo?
Oğlum bak ne yazıyorlar? Ha bekle bekle.
Ne yazıyor? Esma'ya, Esma'ya selam söyle. Al öldük. Adamlar hile açmış öldürecekler. Al işte amına koyayım ya. Abi almamız lazım, eğleneceğiz bak.
Oğlum bak.
Ya Kur'an çarpsın hileyle oynuyorlar amına koyayım ya. Ya sikerim abi böyle takipçileri, sikerim ya. Hepsi hileyle oynuyor amına koyayım ya. Bu ne oğlum? Kur'an çarpsın hepsi hileyle oynuyor. Sikerim amına koyayım ya. Sen bekle bekle. S P'yi eksik. Not al not al. S P'yi eksik. Demasya. İskenderli Muz. Demasya. Bakalım kim alacak?
Bakalım izleyicilerin kazananı kim? Kim aldı? Lan gene bunlar iyi oynadı ha bak.
Aha geldi.
Ha geldi amına.
Alo. Bekle bekle bekle.
Abi.
Abin birinci amına.
Dur dur.
Nasıl sikeyim?
İskenderli Muz. İskenderli Muz konuş İskenderli Muz.
Benim onun mikrofonu yok onun.
Hesap soruyor.
Amını siktim İskenderli Muz'u. Konuş konuş. Konuş lan. Bak bak konuşmuyor. Hilesini açtı. Döndü döndü amına koyayım. Lan amını siktim altı bin canım var altı bin. Ayıyım amına koyayım. Bir saniyede tek attı bir saniyede. O hile ne oğlum? Demasya.
He.
O hile ne kanka? Şövalye. Lan ben alınca niye vurmuyor oğlum o çar? Lan ben alınca niye vurmuyor oğlum amına koyayım?
Kanka oynamasını bilmiyor sanırım.
E kötü oynuyorsun amına koyayım o yüzden.
Aynen
Lan siktir git. Lan çarpsın bütün herkes hile açtı amına koyayım ya.
Bu arada buradan Kendal'a selamlar bu arada.
Ben sana diyorum boş yal var. Biz de hepiniz eledik.
Kendal kim oğlum, mal mısın amına koyayım sen?
Kendal arkadaşım benim.
Çocuğun adı mı Kendal? Soyadı ne?
Aynen. Çocuğun adı Kendal.
Oğlum onun ailesi Kendal diye isim mi olur amına koyayım?
İsmini değiştirsin amına koyayım.
Yapacak bir şey yok ailesi.
Buradan Ebu Cehil'e amına koy.
Keno Keno. Keno kim?
Keno, Keno işte Kendal.
Çocuğun adı mı Keno? Kimlikte Keno mu yazıyor?
Ya ke çocuğun adı Kendal, biz Keno diyoruz. You know what I'm saying?
Alexis. Alexis nasıl siktim seni amına koyayım ya.
Lan kes sikerim seni amına koyayım ya.
Amına koyayım.
V S gel.
İzleyici dedik amına koyayım, izleyici dedik hepsi bir anda hile açtı ya. Lan amına soktum lan. Amına soktum o S P Y X Q'su. S P Y X Q.
Ne oluyor lan?
Oral nasıl siktik oğlum seni?
Lan siktir git hile açıp açıp amına koyayım siktim deme bana ha.
Abi ne ezik adamsın ya. Abi ne ezik adamsın.
Lan yanımdaki uç zaten oynamayı bilmiyor. Bir tane karakter almış ananı avradını sikeyim. Bir vuruyor bir bir. Bir vuruyor amına koyayım bir. Ben ayıyla tek başıma oynuyorum tek başıma. Bir vuruyor orospu evladı.
Bok gibiydin oğlum.
Lan Kur'an çarpsın bir sike yaramadı amına koyayım. Tek oynuyorum tek.
Lan Alexis taşıdı amına
Alexis olmasa.
Alexis taşıdı abi.
Lan siktirin gidin ya.
Alexis olmasa
Alexis'e itaat et abi.
Alexis olmasa ya.
İtaat et
Alexis olmasa
Lan siktirin gidin amına koyayım ya. Beyler videoyu kapatıyorum. Takipçiler ihanet etti. Hepsi bir anda hile açtı. Zaten yanımdaki hoşla oynamayı bilmiyor. Tek başıma oynadım. Like artı yorum atın. Abone olmayı unutmayın beyler. Hadi siktirin gidin.